Değerli izleyicilerimiz, bugün sizlerle çok önemli bir konuyu ele alacağız. Bağımlılık günümüz dünyasında giderek artan bir sorun haline gelmiş durumda. Madde bağımlılığı, teknoloji bağımlılığı, kumar bağımlılığı gibi farklı türleri olan bu sorun bireylerin hayatlarını derinden etkiliyor. Konuğumuz Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Doçent Doktor Şafak Şahiner. Kendisiyle bağımlılığın nedenleri ve tedavi yöntemlerini konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar.
Şafak Hocam, bağımlılık nedir? İsterseniz oradan başlayalım programımıza.
Öncelikle fakültemizin bu güzel televizyon kanalında beni konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Burada konuşmak, bilgi vermek benim için onur kaynağı. Bağımlılıklara gelince dediğiniz gibi çok güzel bir açılış yaptınız. Bağımlılıklar günümüzde artık çok önemli bir sorun kaynağı. Artık biz bağımlılıklara bir halk sağlığı sorunu olarak bakıyoruz. Niye? Çünkü bağımlılıklar bütün halkı etkiliyor, çevreye yayılıyor ve aynen bulaşıcı bir hastalık gibi birinden diğerine geçebiliyor. Ne demek istiyorum ben? Tabii ki bir virüs ya da bakteriyle bulaşmıyor bağımlılıklar ama çevrede bağımlıların olması diğer çevrede yaşayan kişileri de etkileyebiliyor. Bağımlılığı tanımlayacak olursak bağımlılık aslında bir beyin hastalığı. Beynimizde meydana gelen bir hastalık ve bu nörogörüntüleme yöntemleriyle, yani MR gibi, fonksiyonel MR gibi yöntemlerle gösterilmiş durumda. Olumsuz bazı sonuçlara rağmen tekrar eden bazı davranış kalıplarını bize gösteriyor bağımlılık. Ne olabilir bu davranış kalıpları? Bir madde kullanımı olabilir. Bir davranışsal bağımlılıktan söz ediyorsak oyun oynama olabilir, kumar davranışı olabilir. Bu davranış kalıplarının kişiye zarar vermesine rağmen tekrar etmesi durumu bağımlılık diyoruz biz.
Peki hocam, bağımlılıkların çeşitleri var mıdır?
Evet, biraz önce de çok kısa bahsettim. Bağımlılıklar birçok etkenden kaynaklanabilir. Bunlardan birisi madde ile ilgili bağımlılıklar. Madde ile ilgili bağımlılıklardan en bildiğimiz aslında tütün bağımlılığı. Biz halk olarak düşünüyoruz ki tütün, sigara içmek çok yaygın bir davranış ve bu bir bağımlılık değil diye düşünüyoruz. Ama dünyada da en yaygın bağımlılık şekli tütün bağımlılığı.
Onun dışında yine alkol bağımlılık yapan bir madde, kafein bağımlılık yapabilen bir madde ve yasa dışı birçok uyuşturucu ve uyarıcı maddeler bağımlılık yapabiliyor. Bunlar madde ile ilgili bağımlılıklardı. Bir de davranışlar da bağımlılık yapabiliyor ki biz bunlara davranışsal bağımlılıklar diyoruz. Şu anda en iyi bildiğimiz davranışsal bağımlılıklar kumar oynama bozukluğu ve oyun oynama bozukluğu. Bu çevrim içi ortamda olabilir ya da çevrim dışı ortamda olabilir. Bilgisayar oyunlarını oynama bozukluğu. Bunlar bağımlılıkların çeşitleri.
Hocam peki kişinin bağımlı olup olmadığını nasıl anlarız? Bağımlılıktan ne zaman şüphelenmeliyiz?
Bağımlılık aslında biraz sinsi başlangıçlı bir hastalık olabiliyor. İlk zamanlar kendini gösteremeyebiliyor. Şöyle düşünelim, madde ile ilgili bağımlılıklardan örnek verelim. İlk zamanlar kişi tek tük madde kullanabiliyor ve bunun alışkanlık halini alması biraz zaman alabiliyor. Bu süreçte aslında bu da genellikle ergenlik çağlarına denk geliyor. Ailelere çok görev düşüyor. Çocuğumuzun ne yaptığını takip etme görevi biz ailelere düşüyor. Eğer ki çocuğun para harcama düzeninde bir değişiklik oluyorsa, bu çok önemli. Arkadaş çevresinde bir değişiklik oluyorsa, zaman geçirdiği yerler değişiyorsa, evde ise sürekli yalnız kalmak istiyorsa, bizimle iletişimi seyrekleştiriyorsa bağımlılıktan şüphelenmeye başlamalıyız. Bazı fiziksel belirtiler de bağımlılıktan şüphelenmemize neden olabilir. Bunlar nedir? Sürekli çocuğun yorgun olması. Mesela bu bağımlılıktan şüphelendirmeli. Hatta bağımlılık demesek bile madde kullanıyor mu acaba ya da bir davranış örüntüsünde değişiklik oldu mu diye bizi şüphelendirmeli. Onun dışında gözlerine bakabiliriz. Çok böyle kızarık gözler bizi şüphelendirmeli. Mesela uzun zamanlar bilgisayar başında oyun oynuyorsa tabii ki uykusuzluk olacak ve yorgunluk belirtileri olacak. Bu gibi belirtiler olduğunda bağımlılıktan biz şüphelenmeliyiz.
Söyledikleriniz doğrultusunda bağımlılığa bir hastalık diyebilir miyiz hocam? Ve öyleyse bu hastalığı nasıl tanımlarız?
Şöyle diyelim, bağımlılık bir hastalık. Artık biz modern tıpta bağımlılığı bir beyin hastalığı olarak tanımlıyoruz ve aynen diyabet hastalığı gibi, hipertansiyon hastalığı gibi kronik gidişli bir hastalık olarak tanımlıyoruz. Ama her oyun oynama ya da her madde kullanımı bağımlılığa neden olmuyor.
Ya da her madde kullanımı bağımlılıktır diyemiyoruz. Bağımlı olabilmesi için bir kişinin bu kullandığı maddenin hayatının çok büyük bir kısmını ele geçirmesi gerekiyor ve günlük hayatta yaptığı aktivitelerden onu alıkoyması gerekiyor. Ne demek bu? Mesela bir öğrenci ise artık derslerine gereken önemi verememesi gerekiyor. Bir öğretmense okula gidip gelememesi gerekiyor. Bu tarz bizim tıpta işlevsellik diye tanımladığımız fonksiyonun bozulmuş olması gerekiyor. Ve onun dışında hayatındaki her şeyin önüne geçmesi gerekiyor. Yeme, içme gibi bize normalde de haz veren davranışların artık önemini yitirmesi gerekiyor. Bu gibi ileri tablolara biz bağımlılık diyoruz. Peki bağımlılıktan önce de bazı hastalık tabloları var mı? Var. Biz buna madde kötüye kullanımı diyoruz. O biraz daha bağımlılık gelişmeden önceki basamak. Ama biz nasıl bakıyoruz? Herhangi bir yasa dışı ya da yasal bağımlılık yapıcı maddenin tek bir kullanımı bile insana zarar verir. Çünkü bağımlılık gelişme riski çok fazladır ve bunun alışkanlık haline gelip ve bir davranış kalıbı haline gelmesi riski her zaman vardır. O yüzden bizim her zaman dediğimiz bir şey var. Herkes bağımlı olabilir. Bunu önlemenin de tek yolu hiç bu maddeleri kullanmamaktır.
Peki tedavisi var mıdır hocam bu hastalığın?
Evet, bağımlılığın tedavisi var. Bir hastalık olarak tanımlıyoruz ve şimdiye kadar da bildiğimiz geliştirilmiş tedavi seçenekleri var. Bu yüzden eğer kendimizde ya da çevremizde birinde bağımlılıktan şüpheleniyorsak hastanelere başvurmaktan çekinmemeliyiz. Bunun nasıl tedavileri var? Bir, ilaçla tedavileri var. İki, terapiyle tedavileri var. Bir de sosyal tedavileri de ekliyoruz biz tedaviye. Böylelikle daha başarılı sonuçlar elde ediyoruz. Son zamanlarda da nöromodülasyon teknikleri dediğimiz transmanyetik stimülasyon bunlardan birisi. Beyne bazı manyetik dalgaların verilmesiyle yapılan tedavi yöntemleri de var. Çok başarılı yanıtlar da elde ediliyor.
Hocam bize bağımlılığın ruh sağlığı üzerindeki etkilerinden bahsedebilir misiniz?
Bağımlılık ruh sağlığını çok birebir etkiliyor. Aslında bu tam böyle karşılıklı bir etkileşim. İnsanın ruh sağlığı da bağımlı olup olmamasını etkileyebiliyor. Bağımlı olduğumuz maddeler ya da oynadığımız oyun ya da kumar da ruh sağlığımıza etki ediyor. Öncelikle kişi psikolojik olarak iyi oluşta değilse kendisine bir çözüm arıyor ve kendisini daha iyi hissedebilmek için bağımlılık davranışına yönelebiliyor. Bu yüzden bağımlılık davranışını önlemede kişinin psikolojik sıkıntılarının tedavisi de çok önemli bir rol oynuyor. Peki bağımlı olunca neler olabiliyor? Şu an günümüzde kullanılan çok zararlı yasa dışı maddeler var. Bunlar ruh sağlığıyla ilgili çok büyük sorunlara yol açabiliyor. Bizim psikotik bozukluk dediğimiz gerçekle hayal dünyasının birbirine karıştığı tablolara neden olabiliyor. Ciddi ağır ruh sağlığı sorunlarına, akıl hastalıklarına neden olabiliyor. Bu yüzden bağımlılıklardan da ayrıca uzak durmak gerekiyor. Onun dışında davranışsal bağımlılıklar da yine depresyonu, kaygı bozukluklarını beraberinde getiriyor ve bizim hiç istemediğimiz kişinin kendine zarar verme davranışlarına varana kadar sorunlara yol açabiliyor.
Bilinçsiz ilaç tüketimi de bir çeşit bağımlılık mıdır hocam?
Aslında bilinçsiz ilaç tüketiminin her safhası bir bağımlılık değildir ama tabii ki bağımlılığa neden olabilir. Bizim doktorun reçete ettiği ilaçları reçete ettiği dozda ve sıklıkta kullanmamız gerekir. Bazen bu ilaçları hastalarımız biraz kendilerine göre kullanabiliyorlar, daha sık kullanabiliyorlar, daha fazla kullanabiliyorlar. Bu ilaçların da bağımlılık yapma riski olduğu zaman bağımlılıkla sonuçlanabiliyor. O yüzden özellikle doktorlarımız nasıl reçete ettiyse ilaçları o dozda ve sıklıkta kullanmalıyız. Daha yüksek kullanmamalıyız. Eğer ki fayda görmediğimizi düşünüyorsak tedavilerden doktorumuza tekrar başvurup bununla ilgili bilgi almalıyız.
Bu hastalığa ilişkin risk faktörlerini izleyicilerimize aktarabilir misiniz hocam?
Tabii. Bağımlılıkla ilgili risk faktörlerini bilmek aslında çok önemli. Çok güzel bir noktaya değindiniz. Çünkü bağımlılık tedavi edilebilen bir hastalık olduğu kadar önlenebilen de bir hastalık. Biz tıpta önlenebilen hastalıkları öncelikle önlemek isteriz. Koruyucu hekimlik dediğimiz bir branşı var tıbbın. Çünkü her zaman koruma, önleme tedavi etmekten daha az maliyetli ve daha az yıkıcıdır insanlar için. Neler risk faktörleri, bunları da bilmek gerekiyor önleyebilmek için. Mesela bu risk faktörlerini şöyle ayırabiliriz. Kişiye ait risk faktörleri ve aileye ait risk faktörleri, bir de çevreye ait risk faktörleri. Kişiye ait risk faktörlerine baktığımızda ilk karşımıza çıkan şey genç yaş. Genç yaş her zaman bağımlılık için risk faktörü. Yapılan çalışmalarda insanların bağımlılık yapıcı maddelere genellikle deneme aşamasının ergenlik çağı gibi olduğunu gösteriyor bize. Bu ne demek oluyor? Biz ergenlik çağı ve öncesinde çocuklarımıza çok dikkat edeceğiz. Eğer ki dürtüsellik, yani fevri davranma olasılığı yüksekse çocuğumuzun, bu bir risk faktörü oluyor.
Yine akademik başarının düşük olması bir risk faktörü oluyor. Onun dışında çocukların çok önemli bir risk faktörü de yeteneklerini fark edememiş olması. Çünkü biz hep çocuklarımızın akademik olarak başarılı olmasını isteriz ama bazı çocuklar akademik olarak çok başarılı olabilirken bazı çocuklar da bazı spor ya da sanat dallarına yetenekli olabilir. O yeteneklerini keşfedip çocuğu o yöne kanalize etmek de bağımlılıktan korur çocuğu. Bu da risk faktörü olmaktan çıkarır o zaman akademik başarının düşük olmasını. Onun dışında ailesel risk faktörlerine baktığımızda bir kere parçalanmış aileler bir risk faktörü. Ama en önemli risk faktörü aile ile iletişimin bozuk olması. Bir kişinin ailesi parçalanmış olabilir, anne baba ayrı yaşıyor olabilir ama çok iyi bir iletişimleri olabilir. Her iki ebeveyniyle de iyi bir bilgi aktarımı yapıyor olabilir, duygularını iyi paylaşıyor olabilir. O zaman burada bir risk faktörü vardır diyemeyiz. İletişim ne kadar iyi korunmuşsa bağımlılıktan da çocuk o kadar iyi korunuyor. Aile ile ilgili diğer risk faktörleri de ailede madde ya da alkol kullanan bir birey olması ya da davranışsal bağımlılıklara bakarsak da herkesin elinde bir cep telefonu var. Aile ne kadar kendisi de online vakit geçiriyorsa, sürekli internette ya da cep telefonunda ya da bilgisayardaysa çocuklar biliyoruz ki bizi aynalıyor. Biz ne yaparsak onlar da o yoldan gitmeye devam ediyor. Ailede madde bağımlısı ya da bu davranışsal bağımlılıklardan birini sergileyen birey olması risk faktörü oluyor. Yine genetik aktarımda bir risk faktörü. Çevresel koşullara baktığımızda neler geliyor? Madde ya da davranışsal bağımlılıkların hoş görüldüğü, normalize edildiği bir ortamda yaşamak büyük bir risk faktörü. Ya da bu maddelere kolay ulaşabilen bir ortamda yaşamak ya da yine internetle ilgili, teknolojiyle ilgili bağımlılıklarda da sınırsız bunun çocuğun önüne serilmesi yine önemli bir risk faktörü oluyor.
Hocam, bağımlılıktan nasıl korunabiliriz? Korunma faktörleri nelerdir?
Evet, bu da çok güzel bir soru. Teşekkür ediyorum. Çünkü risk faktörleri varsa biz koruyucu faktörleri bileceğiz ki bu olayı önleyeceğiz. Koruyucu faktörlerin başında iyi bir iletişim geliyor. Bizim iletişimimiz ne kadar iyi ise, duygularımızı ne kadar doğru ifade edebiliyorsak o kadar korunuyoruz aslında bağımlılıktan. Onun dışında aileyle iyi bir ilişki, çevrenin daha destekleyici bir sosyal çevre olması yine koruyucu faktörler. Kişinin çevresinden kaynaklanan sosyal yetersizlikleri olabilir ama doğru yerde doğru sosyal kaynakları bulursa bu da kişiyi bağımlılıktan koruyacaktır.
Onun dışında biraz önce bahsettiğim gibi bir sanat dalı ya da sporla ilgilenmek, yeteneğinin ne olduğunu, hangi alanda olduğunu bulmak ve bununla ilgili kendini geliştirmek yine kişiyi bağımlılıktan koruyan önemli bir faktör. Yine akademik başarı da kişiyi bağımlılıktan koruyor.
Hocam son olarak izleyicilerimize bağımlılığı önlemenin yolları hakkında bilgi verir misiniz? Önleme için ne yapmak gerekir?
Önleme için aslında çok basit bir matematik var burada. Koruyucu faktörleri artıracağız, risk faktörlerini azaltacağız. Bir kere biz anne babalar olarak çocuklarımızı buradan korumak için ilk yapacağımız şey sağlıklı bir iletişim kuracağız onlarla. Bize yalan söylemelerini en aza indirmek zorundayız. Bu da onları yargılamamakla olacak aslında. Tabii ki kural koyacağız, sınırlarımız olacak. Bu kuralların ve sınırların ihlal edilmemesini sağlayacağız. Ama bunun dışında da onları yargılamayacağız, dinleyeceğiz, dediklerini anlayacağız ama yanlış olanları kabul etmeyeceğiz. Sağlıklı iletişimi ancak çocuklarımızla böyle kurabiliriz. İlk faktör bu. İkinci faktör çocuklarımızın neye yetenekli olduğunu bulup, keşfedip o yöne kanalize etmemiz lazım çocukları. Çünkü biz biliyoruz ki çocukların boş zamanı oldukça onlar farklı yönlere yönelecekler. Çünkü her organizma gibi çocuklar da haz almak isteyecek. Hazı bir yerde bulamazsa başka yerlerden haz alma yoluna gidecek. Bunu önlemenin de tek yöntemi çocukların haz aldığı, kendini gerçekleştirebildiği doğru kanalları onların önüne sermek. Bunun dışında kesinlikle biz onlara rol model olacağız. Biz sürekli evde, internet ya da bir ekran karşısında zaman geçirirsek çocuklarımız da emin olun ki ekran karşısında zaman geçiren bireyler olacak. O yüzden bizim çocuklarımızla birebir yüz yüze zaman geçirmemiz lazım ve bu yüz yüze kurulabilecek ilişkileri de onlara bizim öğretmemiz gerekiyor. Bunlar dışında tabii sosyal çevre dedik. Eğer ki sosyal olarak yetersiz çevrelerde yaşıyorsak bununla ilgili yollar bulacağız aslında. Yine belediyelerin, Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın bu konuda güzel çalışmaları var. Belki onlardan yardım alma yoluna gidebiliriz.
Hocam bu değerli bilgiler için size çok teşekkür ediyoruz. Ankaratıp TV'de bu hafta bağımlılığı konuştuk. Doçent Doktor Şafak Şahiner bize bağımlılığın ne olduğu ve nasıl korunmamız gerektiğini detaylarıyla anlattı. Gelecek programda fakültemizin alanında uzman isimleriyle toplum sağlığına farklı bir konuda ayna tutacağız. Sağlıcakla kalın.